Ben ölçme değerlendirme bilim uzmanı Yasin Dirin. İzmir Bornova Suphi Koyuncuoğlu Anadolu Lisesi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Bu videoda sizlere bakanlığımızın gerçekleştirdiği Öğretmenlerin Gözüyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Eğitim Sempozyumuna Eğitim ve Öğretim Süreci ana temasında, Ölçme ve Değerlendirme alt temasında kabul edilen test geliştirme sürecindeki madde seçimi için hiyerarşik puanlayıcı model uzantılarının incelenmesi isimli araştırmamı sunacağım. Bu araştırmada danışmanlığı Ege Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Oğuz Başokçu yapmıştır. Sunumumda öncelikle problem durumu, araştırmanın amacı, araştırma soruları hakkında bilgi vereceğim. Daha sonra araştırma yöntemi ve elde edilen bulguları paylaşacağım. Son olarak ise sonuç ve öneriler ile sunumu tamamlayacağım. Bildiğiniz gibi bir ölçme değerlendirme sürecinin niteliği bu süreçte kullanılan ölçme araçlarının niteliği ile doğrudan ilgilidir. Ölçme araçlarının niteliği bir başka deyişle amaca uygun ve hatadan arınık ölçme yapabilme gücü ise maddelerin niteliğiyle belirlenmektedir. Bu nedenle test geliştirme sürecinde maddelerin niteliğinin belirlenmesi oldukça kritik öneme sahip bir adım olarak kabul edilir. Madde niteliğinin belirlenmesi için daha çok nicel analizler kullanılmaktadır. Ancak PISA, TIMSS gibi geniş ölçekli araştırmalarda, ülkemizdeki Ö S Y M sınavları gibi pilot çalışması yapılamayan sınavlarda nicel analizler yanında puanlayıcılar ve uzman görüşleri de kullanılmaktadır. Bunun gibi puanlayıcıların kullanıldığı ölçme durumlarında puanlayıcı etkilerinin nasıl oluştuğunun ve kontrol edileceğinin modellenmesi oldukça önemlidir. Puanlayıcıların kullanıldığı durumlarda daha güvenilir ve geçerli ölçme yapılabilmesi için kurulan modeller ile psikolojik süreçlere ilişkin bilgi edinilmesine ve puanlayıcıların puanlama sürecinde gerçekte ne yaptıkları hakkında bilgi edinilmesine de gereksinim duyulmaktadır. Tüm bu durumlar göz önüne alınarak bu araştırmada puanlayıcı etkileri, örtük sınıf sinyal tespit modeli ile madde tepki kuramı modellerini birleştiren hiyerarşik puanlayıcı sinyal tespit kuramı uzantıları altında incelenmiştir. Bu modelde puanlamada puanlayıcıların kullanımı ile hiyerarşik bir yapının oluştuğu varsayılır. Bu hiyerarşik yapının birinci düzeyinde puanlayıcının örtük ideal puan değişkenine atadığı puan dağılımı örtük sınıf sinyal tespit kuramı kullanılarak algı ve karar verme kriterleri ile açıklanır. İkinci düzey ise ideal puan dağılımı ile belirtilir. Burada her maddenin örtük değişkeni sınanan yeteneğinin sıralı göstergeleri olarak kabul edilir. Değişkenler arasında doğrusal olmayan ilişki sırasıyla madde ayırt ediciliği ve madde güçlüğü parametreleriyle tanımlanır. Görüldüğü gibi model madde ve yetenek parametreleriyle birlikte puanlayıcı algısı ve karar verme süreçlerinin eş zamanlı kestirilmesine olanak sağlamaktadır. Araştırmanın amacı daha önce öğrenci performansının puanlayıcılar ile değerlendirildiği durumlarda kullanılan hiyerarşik puanlayıcı model uzantılarının bir test geliştirme çalışmasında madde seçimi için kullanılabilirliğini ortaya koymaktır. Ülkemizde bu modellerin kullanıldığı çok az araştırma vardır. Bu çalışmada bu alanda yapılan ilk uygulamalardan biri olması açısından önem taşımaktadır. Araştırma kapsamında kurulan modellerin hangisinin araştırma verisine daha fazla uyum sağladığı, kurulan modellerden hangisiyle madde ve yetenek parametrelerinin daha doğru kestirildiği, modellere göre puanlayıcı katılık ve esneklik düzeylerinde bir farklılık olup olmadığı araştırılmıştır. Bir kurama ilişkin süreçlerin incelenmesi ve bir kuramın geliştirilmesine katkı sağlanması açısından araştırmanın temel araştırma özelliği taşıdığı söylenebilir. Gerçek veriyle çalışma yapılması bakımından ise uygulamalı bir araştırma olarak da değerlendirilebilir. Araştırma Ege Üniversitesi'nde yürütülen TÜBİTAK bin bir projesi kapsamında geliştirilen bir ölçme aracı ve projeye katılan fen bilimleri öğretmenlerinden oluşan çalışma grubundan elde edilen gerçek veriyle gerçekleştirilmiştir. Araştırmada veriler dengeli tamamlanmış blok desende yanda gösterilen şekilde düzenlenmiştir. Görüldüğü gibi her soru iki farklı puanlayıcı tarafından puanlanmıştır. Sonuç olarak yüz doksan sekiz soru ve doksan dokuz puanlayıcıdan oluşan bir veri seti elde edilmiştir. Analizler R yazılımı ile gerçekleştirilmiştir. R yazılımında Alexander Robisich tarafından geliştirilen S I R T paketi kullanılmıştır. Araştırmada puanlayıcı etkilerinin bağımsız olduğu iki madde tepki kuramını kullanan farklı iki model karşılaştırılmıştır. Kurulan modellerin uyum düzeyleri, parametre kestirimleri incelenmiş ve puanlayıcıların katılık ve esneklik eğilimleri analiz edilmiştir. Araştırma sonucunda elde edilen bulgular şu şekildedir. Araştırmada model veri uyumu için hesaplanan Akaike bilgi kriterleri ve Bayesian bilgi kriterleri değerleri incelenmiştir. Bu kriterlerin düşük olması modelin veri ile uyum sağladığı anlamında yorumlanabilmektedir. Bu doğrultuda tablo ikideki bulgular incelendiğinde model ikinin model bire göre daha iyi uyum gösterdiği söylenebilir. Model bir ve model iki altında kestirilen kategoriye ait adım güçlük düzeyleri hesaplanmıştır. Her iki modelde de bulgularda sapmalar tespit edilmiştir. Model ikide sapma gözlenen madde sayısının daha az olduğu gözlenmiştir. Bir diğer araştırma sorusunun incelenmesinde modeller altında yetenek kestirimi ve bu kestirimlere ilişkin standart hatalar hesaplanmıştır. Tabloda görüldüğü gibi yetenek kestirimi hata değer ortalamalarının ikinci modelde daha düşük olduğu görülmektedir. Aradaki farkın anlamlılığı ilişkili örneklemler için tek faktörlü varyans analiziyle sınanmıştır. Analiz sonuçlarına göre manidar bir fark olmadığı tespit edilmiştir. Modellerin kestirdikleri algı değerlerine ilişkin ortalamaların üç virgül seksen yedi ve dört olduğu gözlenmiştir. Elde edilen bulgulara göre puanlayıcılar için iki modelde de kestirilen algı değerlerinin çoğunlukla orta düzeyde olduğu söylenebilir. Modellerle ilgili karar kriter noktaları belirlenmiştir. Kriter konumları arasındaki ilişki Spearman korelasyon ile incelenmiştir. İki model ile kestirilen kriter konumlarına göre sıralamanın çok büyük ölçüde aynı kaldığı belirlenmiştir. Araştırmanın amacı doğrultusunda ulaşılan sonuçlar aşağıdaki gibidir. Kestirilen parametre sayıları, güvenilirlik değerleri ve uyum indeksleri bulguları değerlendirildiğinde daha fazla bilgi veren ikinci modelin veriyle daha iyi uyum sağladığı sonucuna ulaşılmıştır. Her iki modelde de kategoriye ait madde adım güçlük düzeylerinde sapmalar gözlenmiştir. Araştırmada farklı modeller altında hesaplanan yetenek kestirme hata değerleri arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farkın olmadığı sonucuna ulaşılmıştır. Karar parametresi için ise modellerden sıralama düzeyinde benzer sonuçlar elde edilmiştir. Madde tepki kuramı modelleri için örneklem büyüklüğünün düşük olması, az sayıda soru puanlanması, puanlayıcıların aldıkları puanlama eğitimleri ve tutarlı puanlama yapılmayan maddelerin olması modellerin karşılaştırmasını zorlaştıran etkenler olsa da test geliştirme sürecinde madde seçimi aşamasında uzman görüşüne başvurulduğunda hiyerarşik puanlayıcı modellerin kullanılabilir bir yöntem olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Elde edilen sonuçlar doğrultusunda puanlayıcıların kullanıldığı ölçme durumlarında puanlayıcı etkilerine ilişkin detaylı bilgi sunması açısından bu modellerin kullanımı önerilebilir. Hiyerarşik puanlayıcı modellerle ilgili farklı örneklem büyüklükleri ve farklı puanlama anahtarlarının etkilerine ilişkin çalışmaların gerçekleştirilebilmesi faydalı olabilir. Farklı desenlerin kullanıldığı araştırmalar alana katkı sağlayabilir. Çok boyutlu ölçme araçlarının kullanımı için hiyerarşik yapıda esnek bir tasarım imkanı sunan modellere yeni düzeylerin eklenmesiyle farklı araştırmalar gerçekleştirilebilir. Sunumda kullandığım kaynakça görseldeki gibidir. Katılımınız için teşekkür ederim.